Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri kul olarak yarattı, insan olarak yarattı, mükemmel yarattı, mahlukatın en şereflisi kıldı ve dedi ki ben seni başıboş bırakmadım. Senin bir sorumluluğun var. Sen beni bilip bana kulluk etmekle görevlisin. Senin vazifen bu. İşte bu çerçevede peygamberler ve kitaplar gönderdi. En son kitapta da Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da da bizlere bu kulluğu nasıl yapalım diye güzel ilkeler, tavsiyeler, teşvikler ve sakındırmalarda bulundu. İşte onlardan birisi Tegabun suresi. Tegabun aldanma demek. Yevmut Tegabun bu kıyamet gününün isimlerinden birisidir. Aldanma günü. Hani kişi dünyada yaptığı her şeyi ahirette görecek. Sonra eyvah, niye ben namazlarımı kılmadım, niye zekatlarımı vermedim, niye çocuklarımı İslam terbiyesi üzerine yetiştirmedim, niye haram konusunda hassas olmadım, niye kul hakkı konusunda dikkat etmedim diye böyle aklına gelebilecek bütün böyle pişmanlıklarını orada hatırlayacak ve pişman olacak, aldandığını, dünyada aldandığını fark edecek. İşte yevmü't tegabun aldanma günüdür kıyamet günü. İşte bu ismi taşıyan surede Rabbimiz ahirette bizler aldanmayalım diye bizleri uyarıyor.